Aile kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Veysel'in doğum günü ve onun hazırlıklarına başladık. Pastalarımız ve içeceklerimizi burada hazırladık. Burada amansız bir hazırlık sürüyor. Birazdan doğum gününü çekerken, evet, nüfus kalabalık olduğu için videonun devamını birazdan devam ettireceğim.
Ömer al şunları.
Çalışmalara devam. Ne düşünüyorsunuz Nazlı Hanım?
Sen niçin böyle şeyler yapıyorsun şu anda?
Çakmak yani.
Yani kızım bu şey özelliği bu. Böyle yanar.
Şu an çekiyor musun?
Tamam mı?
O yanıyor böyle.
Evet, saat çakmak.
Rüzgar çakmağı.
Evet, yakalım.
Hazırlıklarımız devam ediyor arkadaşlar.
Abi dediğimiz de var.
Şunları
Ahmet'in kesin ayı var ya.
Işıklar kapanmış. Abi sen o tarafa çekmeye başla.
Ben bir içeriği göstereyim size. Oo, ışıklar kapanmış. Ben şuranın da ışığını kapatayım. Heh, karanlık olalım. Aha. Oo, bura bayağı karanlıkmış. Geliyoruz biz şimdi, bekleyin. Doğum günü çocuğunu da göstereyim. El salla, el salla. Ömer sen de el salla. Meva, el salla. El salla kız. Hadi burada bekleyin, biz geleceğiz birazdan. Bu. Evet, doğum günü çocuğu içeride. Gördünüz. Dur Nazlı'yı bekle, Nazlı'yı. Nazlı hadi gel.
Ya abi geliyor. Söndü.
İyi ki doğdun Veysel. İyi ki doğdun Veysel. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkış alkış.
Alkış.
Dur üfleme hemen ya. <laughs> O sönmüyor değil.
O zaman.
Nice mutlu senelere Veysel Talha.
Bekle.
Veysel bir dilek dileseydi, sakin ol.
Sakin ol. Yavaş. Evet, sakin. Yavaş.
Veysel ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Çok mu güzel? En çok kimi seviyorsun?
Oturun yerinize.
<laughs>
Tayyip bakalım.
Ne yapıyorsun kız?
Oğlum lan.
Hadi kes. Oley!
Sakin ol Veysel.
Veysel çok heyecanlı. Veysel ne düşünüyorsun doğum günüyle alakalı? Veysel. Veysel.
Ne?
Doğum günüyle alakalı ne düşünüyorsun?
Buraya niye
Hiç güzel miydi bu doğum günü?
Güzel.
En çok kimi seviyorsun?
Seni. Al.
Meva. El salla.
Efendim
<laughs> El salla.
Evet, tabak.
Pastan güzel mi? Ye bakayım şöyle bir tane kocaman. Dur geleyim bekle.
Tabak ver bana.
Vay. Kaç yaşında oldun sen şimdi?
7.
Kaç?
8.
Aferin.
Tabak ver abla.
Meva, Meva. El salla Meva.